Bugün de kuru fasulye salatası yapalım arkadaşlar. Kuru fasulyelerimizi haşladım. Şimdi bir gece önceden ısladım. Ertesi gün düdüklümüzde on on beş dakika pişirdim. Haşladım. Malzemelerim: bir orta boy kuru soğan bir tane. Birazcık da yeşillik versin diye yeşil soğan doğradım. Kuzu kulağı, maydanoz, dereotu, kırmızı biber, kapya biber, yeşil biber arkadaşlar. Elinizde ne malzeme varsa onları koyabilirsiniz. Yarım da limon sıktım sosu için. Biraz sıvı yağ, nar ekşisi koydum biraz. Tuzumuzu da atalım sosumuza arkadaşlar. Karıştıralım bunu, bir güzel karıştıralım. Sosumuz dursun. Sumağımız da var arkadaşlar. Sumağımızı da böyle silme bir yemek kaşığı sumak soğanımıza koyalım. Soğanımızı da bu şekilde üfeleyelim arkadaşlar. Biraz acısı geçsin. Hem de sumaklı üfeleyince çok lezzetli oluyor. Kokusu da olmuyor soğanımızın. Sumağını üfeleyince çok hoş oluyor. Bu şekilde üfeleyelim. Bir güzel. Soğanımızı katalım. Yeşil soğanı, bütün malzemelerimizi salatamıza katalım arkadaşlar. Sizin sevdiğiniz bir baharat varsa onları da katabilirsiniz. Sosumuzu karıştıralım biraz güzelce. Sosumuzu da bırakalım içine. Salatamızı bir güzel karıştıralım şimdi. Altı kayıyor. Bir bez koyayım altına tabağımın. Şimdi bakın soğan salatamız hem rengarenk oldu. Dereotu sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Sevdiğiniz baharatları koyun. Biraz da pul biber olursa güzel yakışır arkadaşlar. Ben pul biber koymayacağım şimdi. Yerken kendi tabağıma bırakırım. Ben acıyı seviyorum. Bakın.
Bahçemde kuzu kulağı vardı, onu da koydum. Koymayabilirsiniz. Evinizde ne yeşillik varsa, ıvırcık marul varsa onlardan da böyle yeşil olsun diye koyabilirsiniz arkadaşlar. Size de kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.